Arkadaşlar merhaba. Ahmet Hoca ile bir bilgisayar eğitimine daha hoş geldiniz. Word eğitim serisine devam ediyoruz. En son arkadaşlar tablolarda kalmıştık. E, tablolarda örnek birkaç tablo yaptık arkadaşlar. E, yeterli olacağını düşünüyorum. İşte bir kimlik yaptık. Bir kurs e, devam çizelgesi hazırladık. Bir de anket hazırladık arkadaşlar. Bu e, doküman zaten e, önceki tablo e, videolarında e, ekli arkadaşlar. Bakarak şu diğer tablolarda kendiniz yapabilirsiniz. Amaç daha fazla örnek yapıp kendimizi geliştirmek. Yani bu kadar teferruatlı bir tabloyu benim e, hazırlayıp e, zaman harcamama gerek yok arkadaşlar. Sizler de yapabilirsiniz. Örnek tablolar. İşte burada mesela bir iş başvuru formu hazırlanmış Word'de. Şurada biz öğretmenlerin işte e, bir ders için e, hazırlamamız gereken yıllık planlar var. Onun e, tabloya dökülmüş hali. Yine Word ortamında. İşte not fişi var. Öğrencilere e, not vermek için e, bilhassa kurs e, bilgisayar kursunda kullandığımız bir not e, formu bu. Yine mesleki eğitim e, merkezlerinde kullanılan görev formları gibi bunu arttırabiliriz arkadaşlar. Envai çeşit form var e, günlük hayatta kullanılan. Mesela bir karne örneği var. Yani şu karne de tamamen bir tablodan oluşuyor. Gördüğünüz gibi. E, tamamen artık arkadaşlar becerinize kalmış. Yani burada çok bir e, teferruat yok. Bir sürü satır ve sütundan oluşan bir tablo. Belli yerler birleşmiş. Belli yerler yan çevrilmiş. Yani belli e, başlı uygulamaları biz yaptık. Yeterli olduğunu düşünüyorum. Şimdiki uygulamamızda ise arkadaşlar artık e, resim düzenlemeye gireceğiz. Word'de de resimlerle ilgili arkadaşlar güzel e, çalışmalar var. E, eklediğimiz resimleri e, güzel bir şekilde biçimlendirebiliriz. Evet, yeni bir Word sayfası açtık. Şu pasta resmini ekleyeceğim arkadaşlar ve arka planını kaldırmamı istiyor. Herhangi bir resim için de bunu yapabilirsiniz. Evet, ekleden e, resim eklemek için daha önceki e, videolarda da arkadaşlar resim eklemenin bir örneğini yapmıştım. Ekleden resimlere giriyoruz. Bilgisayarımıza kayıtlı olan e, içeriği hızlı bir şekilde şuradan ulaşabilirim. Evet, pasta ekledik. Şimdi bir bu resim kalsın. Kopyalayıp yapıştırayım arkadaşlar yanına. İkinci resim üzerinde değişiklik yapayım. Eklediğimiz bir resmi e, seçtiğimizde arkadaşlar resim araçları paneli oluşuyor ve altında biçim sekmesi var. Buradan en baştaki e, komut Bakın otomatik e, pastanın olduğu yeri çerçeveledi. Sadece pastayı mı alacaksın? Eğer tabağı da alacaksak şöyle şu tutamaçlardan biraz daha çerçeveyi büyütebiliriz. Ve bu şekilde pastanın e, tabağının da tam olarak gözükmesini sağlayabiliriz. İşte en üstte bir çiçek var. Şöyle çiçeğin de gözükmesini sağlayabiliriz. Değişiklikleri koru dediğim zaman bakın arkadaşlar, bunun arka planda simsiyah bir arka plan varken onu tamamen kaldırmış olduk. Yani e, bembeyaz arka plana sahip bir pasta yapmış olduk. Bir sonraki uygulamamız şu köpek resimlerini ekleyeceğiz. Ve yüzde elli bulanıklaştıracağız. Ekledim. E, farkı görmek adına her uygulama için arkadaşlar bir e, resmin kopyasını alacağım. Evet, şu orijinali, şu kopyası ve kopyasının üzerinde ne yapacağım mesela? Şurada düzeltmeler var. Renk var. Artistik efektler var. Bunları deneyeceğiz arkadaşlar. İlki şu netleştir, bulanıklaştır. Bakın üzerine fareyle geldiğimiz zaman yazıyor. Netleştir yazıyor. yüzde elli, yüzde yirmi beş netleştir. sıfır, bulanıklaştır. yüzde elli bulanıklaştır. Şunu seçtim arkadaşlar. Bakın şu resim daha bir bulanık oldu. Şunu köpeğin gözünden anlayabilirsiniz, sağdaki köpeğin. Bakın şuradaki daha bir soluk duruyor. Bundan sonraki uygulamalarda aynı köpek resmini kullanacağım. Hatta şöyle alt alta da alabilirim. Evet. Şimdi bunda da netleştireceğim. İkinci resimde de netleştirmeyi uygulayacağım. Burada da arkadaşlar yine biçimden, düzeltmelerden bu defa en sağdaki yüzde elli netleştir. Bakın bu orijinal resmim. Şu soluklaştırılmış, bu netleştirilmiş. Yine netleştirilmişin de bakın orijinalden daha bir canlı, daha bir net olduğunu yine görebiliyoruz. Evet, birinci resmimi yine kopyala yapıştır yapıyorum. Yine üzerinde değişiklik yapacağız. Şurada da parlaklığı eksi yüzde kırk, karşıtlığı eksi yüzde kırk olarak ayarlayın diyor. Ee, biçime geldik. Parlaklık burada arkadaşlar bakın. Parlaklık ve karşıtlık hemen en baştaki. Eksi kırkı eksi kırkı seçmişim. Yani maksat örnek olsun arkadaşlar. Yoksa e, gördüğünüz gibi orada bir sürü farklı e, biçimlendirme var. En son hafızadaydı zaten arkadaşlar kopyala yapıştırım. Tekrardan yapıştırdım aynı resmi. Bu defa artı kırka artı kırk olarak değiştireceğim.
Şu ışıktan şöyle bakın. En parlak. Bazen bu işlemlere arkadaşlar ihtiyaç duyuyoruz resim eklemelerde. Yedinci resme renk dolgunluğu yüzde sıfır. Evet, bir yanda arkadaşlar renk var. Bakın renk, renk doygunluğu üstte hemen ismi de yazıyor. yüzde sıfır yaptığım zaman siyah beyaz oluyor arkadaşlar. Resmi Word ortamında hemen siyah beyaz yapabiliyoruz. Bir diğer neden renk doygunluğunu yüzde dört yüz yapın diyor. Evet, böyle daha bir yoğun renk var. Renkler daha fazla e, verilmiş. Hatta o kadar aşırı ki bakın gölge yerleri e, yeşile dönüyor. Evet. Bir sonraki e, kopyayı alayım ve bakalım. Şimdi de renk tonu sıcaklığını dört bin yedi yüz K. Şu uygulamam. Ee, geldim renklere. Renk tonu en baştaki sıcaklık dört bin yedi yüz K. Daha bir sıcak ton oluşmuş oldu. Bakın aradaki farkı orijinaliyle e, eklediğimiz zaman da görebiliyoruz. E, bir sonrakinde de daha sıcak on bir bin iki yüz K. Şuna da renk tonu şöyle en sondakidir muhtemelen on bir bin iki yüz K sıcaklık yapmış olduk. Gri tonlamalı, kırmızı e, tonlamalı herhalde. Gri tonlamalı yapalım ilk önce. Şu kopyalamıştık. Renkten. Evet, şöyle üzerine geldiğimiz zaman arkadaşlar e, şu yeniden renklendir bölümünde gri tonlamalı bu mesela. Bir sonraki sepya gibi gözüküyor. Gri tonlamalı yaptım. Bir sonrakine kırmızı, mavi ve kırmızı ve mavi yapacağım sırayla. Renk. Şuradan renk seçeceğim arkadaşlar. Bakın. Rengini kırmızı yaptım. Bir sonrakinin rengini şuradan şöyle mavi, farklı maviler seçebiliriz. Yani kırmızı ve mavi yapınız. Ee, şu siyah beyaz yüzde yetmiş beş. Siyah beyaz yüzde yetmiş beş yapacağım. Şurada arkadaşlar bakın siyah beyazın formları var. yüzde yirmi beş, yüzde elli ve yüzde yetmiş beş olacak şekilde ekledik biçimi. Ee, turuncu yapınız diyor.
Renklerden. Şurada turuncu vurgu rengi iki demiş mesela. Şurada da turuncu. Turuncunun farklı tonları. Hani buradan da seçebiliriz. Şurada mavi. Evet, hazır maviden de seçebiliriz. Şunu yaparken mesela arkadaşlar hazır maviden de yararlanabilirdik. Şu şekilde mavi vurgu rengi demiş. Koyu. Ee, burada beş koyu. Daha bir koyu anlamında herhalde. Evet. Geliyorum, yine bir kopyala yapıştır yaptım. Şurada silinerek geçiş yapın diyor. Silinerek geçiş. Ee, artık bundan sonrakiler efekt e, herhalde arkadaşlar. Bakın en başındakinde efekt yok. İşaretleyici, kalemle gri tonlamalı, çizme, boya darbeleri, boya fırçası, evet, bulanık, cam, mozaik kabartma, film, bulamadık. Silinerek geçişi, fotokopi demiş. Şurada efekt yok. Kaçırdım mı acaba? Siyah beyaz değildi. Evet, epey soluk duruyor. Epey soluk. Şu silüet. Çapraz demiş. O zaman renkten bakalım arkadaşlar. Ee, burada da silinerek geçiş yok. Yani daha fazla detay yandan açılıyor. En baştaki işaretleyici demiş. Acaba ee, modlardan ee, şu yayınlanmış tozlama mı, öyle bir şey, parlama dedi. Bulamadık, tek tek de gitmeyeyim dedim ama şunu yapabiliriz arkadaşlar. Yayılmış parlama. Evet. Bir sonraki uygulamaya geçelim. Pastayı alacağız arkadaşlar. En üstten pastayı kopyala yapıştır yapayım. Evet, yeni sayfaya geçirtti. Saydam rengi ayarlayın diyor arkadaşlar. Resmi seçtik. Ee, saydam rengi ayarlayalım.
Evet, epey bir aramadan sonra arkadaşlar şurada rengin altında saydam rengi ayarla seçeneği var arkadaşlar. Buradan e, neresi saydam olacak onu belirliyoruz. Yani silinecek, kaldırılacak onu belirleyebiliyoruz arkadaşlar. İşte siyah e, olan kısma tıkladım. Etrafındaki kısmı kaldırmış oldu. E, biraz daha yapabilir miyiz? Saydam rengi ayarladan şöyle. Yok, diğer kısımları geri getirdi. E, bu da e, tabi eklediğimiz resme e, göre de değişiyor. Yani şu pastanın etrafında biraz daha farklı bir renk geçişi var. Ondan dolayı e, böyle yaptı. Yani yoksa daha önceki uygulamamızda şurada daha e, fazla bir e, rengi yok etmiş arkadaşlar. E, saydam rengini ayarlamada oradan e, yapılıyor. Yine köpek resmiyle devam edeceğim. Öyle en üstteki orijinaldi arkadaşlar. Şöyle yapıştırdım. Ee, şimdi efektlerden tebeşirle taslak efekti. Artistik efektlerden arkadaşlar şu mu? Bu kalemliymiş. Şu. Şöyle fareyle üzerinde durduğumuzda bu arkadaşlar tebeşirle taslak efekti. Bir diğerinde e, çizgi çizme efekti. Şu mu? Burada kabarcıklar var. Şurada işaretleyici, boya fırçası, sulu boya süngeri, yumuşak pastel, doku, çizgi çizme. Yani efektleri yerleştirmişiz ama biraz daha aslında e, ismi verseydi bize, yani biraz uğraştırıyor o efekti bulmak. Doku diyordu sanki. Şu muydu? Yumuşak pastel, mozaik kabarcık, pastel, film kremi, doku oluşturucu. Evet. Şu şekilde efektler verdik. Gördüğünüz gibi bir sürü farklı efekt de var. Burada da çerçeve stilleri var arkadaşlar. Onları ekleyeceğim.
Şöyle üç tane yan yana gelmesi için arkadaşlar şöyle şu cetvelin e, kenarlarını açıyorum. E, üç tane resmi ekliyorum. Şimdi arkadaşlar şu ortadaki stillerden e, ne var mesela? Şöyle bir yan çerçeve. Şöyle bakayım. Şuna benziyor. Bir sonraki yansımalı. Şunun etrafında bir şeyi de var. Hmm. Buna benziyor. Yani şu değil. Şöyle kenarları gitmiş vaziyette. Bir diğeri yine eğik duruyor. Aslında şu şuradaki, yani şu en baştaki bu olacak. Daha mı genişletelim alanı? Evet, en baştaki daha bir düz duruyor. Yani şöyle en düz olanı. Biraz küçültebiliriz arkadaşlar sığdırmak adına. Evet, şöyle bir satıra üç resim sığsın. Bir diğeri hafif çapraz. Yani burada var aslında. Yani var olanlardan seçtikten sonra e, çok da oradakinin aynısı olmuş olmamış e, mühim olduğunu zannetmiyorum arkadaşlar. Yani şu da sağdan aynı efekt. Evet. Şurada da e, kenarına e, kenarlık ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu uygulamayı sanki daha önceden yapmıştık. Kenarlık eklemeyi. Eklediğimiz bir resme. E, bakın resim kenarlığı var burada. Şöyle kenarlık rengi kırmızı. Sonra e, tire olacak. Şöyle şunlar ne? Kare nokta. Şu tire. Tireyi seçtik. Bir de kalınlığını üç N K demiş mesela. Bu şekilde resme farklı e, kenarlık ekleyebiliyoruz. Kare noktaymış hatta bakın tirelerden. Bir daha düzeltelim onu. Tirelerden kare nokta şu. Evet. Bu oradaki e, istenen kısım. Burada da normal bir yeşil renkli ağırlığı altı olan bir kenarlık. Aynı resme. Kenarlık resmi yeşil. E, kalınlığı altı.
Yani sadece e, renk ve kalınlık vermiş olduk kenarlıkta. Burada gölge perspektif sol e, efekt vereceğiz. Gölge perspektif çapraz. Hemen e, kenarlığın altında arkadaşlar efektler var. Gölge efekti vereceğiz arkadaşlar. Perspektif olanlardan şu. Sol çapraz dediği üstünde yazıyor mu? Çapraz üst sol demiş mesela. Ee, burada ne yazıyor? Evet, üst sol, yani en baştakini seçeceğiz. Şu. Evet, bir sonrakine yansıma vereceğim. Yansıma, yarı yansıma dört N K uzaklıkta demiş. Evet, resimlere efekt buradan veriyoruz. Yansıma şöyle sekiz N K uzaklık bu. Şurası dört N K olması lazım. Tam yansıma, yarı yansıma, yarı yansıma, yani tam ortadakini ekletmiş arkadaşlar. Bir daha kopyala yapıştır yaptım. Bunda da parlama yeşil sekiz N K. Şöyle parlamaya geldik. Yeşil olan, evet, şu sekiz kaç kaç artıyor? beş mesela, sekiz sonra on bir diye artıyor. Biz sekiz olanını seçtik. Yumuşak ken-, kenarlar on nokta demiş. Buna da yumuşak kenar efekti vereceğiz. Ee, evet, yumuşak kenarlar on nokta. Evet, e, kenarını soluklaştırıyor arkadaşlar. Biraz daha ortaya doğru. Bakın, e, bir Photoshop'a ihtiyaç duymadan e, resimler üzerinde e, güzel efektler verebiliyoruz. Eğim kanal efekti. Bu da bir e, buton gibi gösteriyor arkadaşlar. Efektlerden eğim var. Şu hafif içe basık, basamak, dış bükey, sağlam kenar, kabartma, kanal buymuş. üç B döndürme, perspektif sağ. Yani bunda da hafif bir döndürme vereceğiz arkadaşlar. Yani şöyle şu perspektif hafif sağa doğru olanı şu olması lazım arkadaşlar. Böyle aşağıdan daha net görebiliriz. Hafif sağa doğru eğimli. Evet. Şimdi son bir iki şey kaldı arkadaşlar. Ee, resim düzeni, dönen resim yazısı ekleyeceğiz. Dönen resim yazısı. Ee, yine köpeği ekleyeyim arkadaşlar. Ekledim. Biçimden resim düzenine bakıyoruz arkadaşlar. Şuradan Gördük mü? Bakın tıkladığım gibi e, farklı yazılar geldi. Şu dönen resim yazısı bu arkadaşlar. Şuna tıkladığım zaman arkadaşlar e, bir metin yazabiliyorum. Örneğin köpek demiş. Bu şekilde resme dönen bir metin ekleyebiliyoruz. Bir diğerine de pastayı ekleyeceğim. Ee, yine en üstte pastamız var. Kopyala yapıştır yapalım. Pastayı da yanına aldım. Aynı şeyi buna da yapacağım. Resim düzeninden şu ve metne pasta yazacağım. Evet. Bir sonrakinde de dikey resim vurgu listesi. Yine pastaya ve köpeğe yapacağım. Onun için hazır pastayı kopyalamışken pastayı alayım. Hadi köpeği de kopyalayayım. C T R L Home ve End tuşları burada işimi görüyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yukarı gidebiliyorum. Evet, buna da ee, dönen resim blokları ne demiş? Dikey resim vurgu listesi. Aslında ee, şöyle demiş. Şunu değil. Resim şeritleri, resim blokları, anlık dönemli zaten. Şu şu. Daire girmiş burada ama şu o zaman. Evet, dikey resim vurgu listesi. Epey yordu bizi ya. Köpek, yine köpek yazacağım. Aynısını buna da uygulayacağım. Şöyle buna da pasta yazacağım. Eklediğimiz resime arkadaşlar bu şekilde e, resmi küçük bir daire yapıp resmin bir bölümünü oraya alıp işte etrafına e, farklı içerik ekleyebiliyoruz. Şuradan e, oynamalar da yapabiliriz arkadaşlar. Eklenen resmin e, biçimini değiştirebiliriz. Hatta şurada üç B efektleri var arkadaşlar. üç boyutlu. Bakın hazır efektler direkt. Hiç uğraşmanıza gerek kalmadan. Bunlar da e, hazırladığınız içeriği işte daha bir üç boyutlu, daha bir farklı e, görsel özellikler kazandırıyor, kazandırıyor. Son e, arkadaşlar bitti. Bu şekilde e, resimlerle ilgili yapabileceğimiz e, farklı farklı çalışmalar bunlar. E, daha çok kurcalayarak arkadaşlar e, böyle daha farklı içerikler oluşturabilirsiniz. Her şey uğraşmaya e, kalıyor. Evet, e, bu uygulamamızda bu kadar. Bir sonraki uygulamada görüşmek üzere.